Merhaba.
Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Blog arkadaşım, blogumda diğer yazar olarak bulunan Mia şu anda kayıtta. Hoş geldin Mia.
Hoş bulduk. Davet ettiğin için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim geldiğin ve kabul ettiğin için. Ama kendisinden biraz şikayetim var. Tembel bir blogger.
<chuckles>
<laughs> Dolayısıyla damakta tat bırakan birkaç yazısından sonra devam edemedi. Hoş, şu anda da zaten Türkiye'de değil. Neredesin şu anda Mia?
<chuckles> Şu anda İtalya'nın kuzeyinde küçük bir köydeyim.
Harika. Köy yaşamını şu anda deneyimliyorsun.
Evet. Ne kadar harika değil mi?
Süper.
Burada hiçbir şey çekmiyorken, hiçbir şey yokken bu yayını yapabiliyoruz yine de.
Ya evet, evet. Yani o yüzden çok mutlu oldum gerçekten. Günlerin nasıl geçiyor?
Vallahi İstanbul'dan sonra güzel geçiyor diyelim. Burada olmayı Türkiye'deyken çok hayal ettim, umdum, arzuladım. Ve bir şeylerin bu kadar kolaylıkla ve çabuk gerçekleşip kendimi burada bulmam benim için gerçekten bir mucize diyelim.
Evet. Evet, gerçekten öyle. Mucize demişken zaten Mucizeler kursunu da iki kez birlikte gerçekleştirmiş ve bize öğretmenlik yapmış, bu konuda öğretmenlik yapmış birisisin. Herhalde tekrar başlayacağız mucizelere, değil mi? Mucizeler nedir? Bu kursu nedir? Yani biraz anlatabilir misin bilmeyenler için?
Tabii ki de Mucizeler Kursu aslında bir yıllık, yani 365 günlük bir kurs. Her gün için bir tane egzersiz var yapılacak.
Evet.
Benim verdiğim şekliyle ben olabildiğince birlikte ve o grup enerjisini hissederek ilerlememizi seviyorum. O yüzden hatırlarsan her gün mesajlaşıyorduk, konuşuyorduk, haberleşiyorduk.
Evet. Evet.
Bu kadarını söyleyeyim. Gerisi sürpriz olsun ama bence yaşamış biri olaraktan sen daha güzel bir geri bildirim verebilirsin.
Evet. Evet.
<chuckles>
Gerçekten öyle. İki sefer bunu gerçekleştirdik. Yani 365 gün o bize verilen cümleyi alıp okumak, bir şeylerin farkındalığına varmak, yani Ben de kendi hayatımda o zamanlar özellikle takıldığım, dönüp durduğum yerlerden çıkabildim o cümleler ya da o kitap sayesinde. Ha, bu arada bir kitaptır bu. Orijinali neydi ismi Canla?
A Course in Miracles.
Ya. Ha. Yani evet, tekrar yapmayı isterim gerçekten. Bunun sonucu olarak da şu anda belki de hayatına çekmek istediğin bir yerdesin ya da olmak istediğin bir yerdesin şu anda. Yani gönderdiğin fotoğraflardan da hakikaten görmüştüm. Yani çok çok keyifli.
<chuckles>
Yani bir zamanlar ben de bir köy hayatını deneyimledim. Bu insana bir zenginlik, bir farklı bir şey katıyor. Yani şöyle bir detay vermek isterim açıkçası. Bahçeye çıktığımda daha önce hiç fark etmediğim, belki de ayaklarımın altında ezdiğim minicik ama böyle büyüteçle görebileceğim güzellikte çiçekler fark ettim. Yani dedim bu herhalde bir peri dünyasının şeyi, yansıması. Ya o kadar küçüktü. Hatta arkadaşıma da göstermiştim o zaman. İnanamadı. Gerçekten mi? Bu çiçek mi dedi çünkü büyüterek çekmiştim fotoğrafını. Bu kadar büyülü bir dünyası var aslında doğanın. Ama biz geçip gidiyoruz. Belki de çok kocaman olduğumuz için bilemiyorum. Biraz daha küçük olsak minicik, kim bilir neler fark edeceğiz diye düşünüyorum.
Biliyor musun ki buna çok benzer düşünceleri ben de hani dün aklımdan geçirdim ama çiçekler için değil böcekler için.
Aa, evet. Ah, evet, evet.
Yürüyüşe gittik. Hani böyle burada bir dağ zinciri gibi bir şey var ve üzerinde yürüyüş yapılacak parkurlar var. Onlardan bir tanesini deneyimledik. Çok güzel böyle tam tepelerde binlerce metre yukarıdan denizi görüyorsun. Hani ben hiç böyle bir şey deneyimlememiştim.
Of, süper.
Sonra biraz oturup şu denizi izleyeyim dedim. Taşa oturdum. Normal karıncalar vardı. Sonra baktım daha küçük böyle kırmızı böcekler koşturuyordu o taşın üstünde. Biraz daha eğilince böyle daha da küçük beyaz böcekler vardı.
Evet.
Hani bir anda bütün etrafını unutup taşın üstündeki böceklere odaklandım. Dedim ne kadar, hani bir de benim göremediklerim var.
Ya, hakikaten.
Yani kendi içinde acayip bir dünyaydı orası.
Evet, gerçekten öyle. Yani bunu fark edebilmek de aslında bir zenginlik. Kendinin de şeyi farkına varıyorsun.
Burada yaşıyoruz ama bazen hani çok havadan yaşıyormuşuz gibi algılamıyor musun sen de? Bizim dışımızda bir sürü hayat var, bir sürü yaşam var. Ama biz sadece gözümüzün gördüğü ve bizimle aynı hizada olan şeylere odaklanıyoruz genellikle. Evet, biraz bedenden çıkıp farklı bir aleme doğru yürümek gerekiyor.
Evet.
Yani belki çok uçmuş olabilirim şu anda ama.
Evet. <chuckles> Yok, çok güzel yerlere değiniyorsun.
<laughs>
Doğa gerçekten bunun için en azından benim ve bizim için diyeyim, hani ilham verici bir şey.
Evet. Evet, çok, çok hem de. Peki pandemiyle ilgili bir şeyler söylemek istersen, hani orada durumlar nasıl? İstanbul'u biliyorsun, burada yaşam ne şekildeydi? Yani şimdi yurt dışındasın.
Vallahi İtalya'nın şampiyon olduğu günün ertesi günü soruyorsun bunu. Bence burası <chuckles> önümüzdeki günlerde çok pozitif bir geri dönüşü olmayacak bu olayın.
<laughs> Evet. <laughs> Doğru, doğru. Bir de şampiyon oldular. Onları da kutlayalım. Herhalde sokaklarda coşku içerisinde. <laughs> İçi.
Yani ben çok şanslıydım burada, bu köyde hani maksimum 50 kişi vardır. Bunların 15'i kutlamıştır. Hani açık havada bir sorun yaşamadık ama görüntülerden hani Milano'da, Roma'da falan, Napoli'de bayağı alt alta üst üste heyecanla kutlamış görünüyorlardı.
Evet, tabii canım. Ha, mümkün. Tabii, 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 kesinlikle. <laughs> Yani peki aşı olayı nasıl? Sen aşı olabildin mi?
Aşı oldum gerçekten de hani çok acayip işleyen bir sistem kurmuşlar ama hani yanlış bir şey söylemek de istemiyorum ama Türkiye'de de o sistem çalışıyor görünüyor.
Hı hı.
Hani Türkiye'de aşı olamadım ben gerçi çünkü 6 ayı geçmemişti korona, son korona oluşumdan ama hani yakınlarıma görebildiğim kadarıyla çok bir zorlanma yaşamadılar.
Evet, evet, evet. Hmm.
Ama İtalya'da da çok tıkır tıkır işliyor yani. Ben burada nasıl denir? Hani ikametim burada olmamasına rağmen hani aradım, rica ettim, şey yaptım.
Hı hı.
Gayet bir haftada geri döndüler. 2 haftaya da randevu verdiler. İlk dozumu oldum. Şimdi yakında ikinci dozumu da olacağım.
Ha, evet. O orada ha, ne kadar?
Hani aşı olmuş olmanın verdiği bir şey var. Bir güven geldi diyelim. Hani ben yine dikkat ediyorum ama
Hmm.
Yani ben artık o konuda pek bir şey söyleyemiyorum. Çünkü ben biraz daha rahatım. Bu aşı olmakla da alakası yok nedense. Herhalde kendi hayat tarzım, yediğim, içtiğim, aldığım mineral, vitamin destekleri bilmiyorum bana çok güven veriyor. Ben normalde İstanbul'da her sene mutlaka iki kez ağır bir grip geçirirdim. Çünkü astım altında yatan şey astımım olmasıydı.
Hı hı.
Buraya geldiğimden beri, İzmir'e geldiğimden beri neredeyse ben yani 5 senedir falan hiç geçirmedim. Yani kendime de tabii yediklerime içtiklerime de dikkat ediyorum. Hakikaten bu da tetikliyor çünkü glutenli ürünler. Belki de o yüzden yani artık o otoimmün sistemimi de belki de hani iyileştirdim ya da iyi bir pozisyona getirdim diye düşünüyorum. Yani neyse. Onun dışında da aslında yaşam devam ediyor hakikaten.
Evet, gerçekten.
Peki bu...
Hani kendi adıma ilk defa, pardon lafını kestim.
Hı hı. Yok yok.
Burada şey hissediyorum, hani bir korona sonrası gibi hissediyorum. Hani bu benden de kaynaklı biliyorsun, Türkiye'deyken ben acayip dikkat ediyorum.
Ha, evet. Evet. <chuckles>
Bilmeyenler için koronaya da yakalandım mı diyeyim, kaptım mı diyeyim, <laughs> ne diyeyim yani 3 hafta evden burnunu dışarı çıkarmamış bir insan olaraktan korona pozitif olmayı başardım.
Ya işte böyle olabiliyor.
Semptomu olmayan babamdan alarak, ki o da sadece küpeyi çıkarıyordu.
Evet.
Sonra 1,5 ay pozitif kalınca.
Yani bu evet inanılmaz bir şeydi gerçekten. Çok çok geçmiş olsun. Bence orada şimdi her şeyin keyfini çıkar.
Teşekkür ederim.
Daha hastalıklara değil de yaşamın kendisine, sevgiye, heyecana, ne söyleyebiliriz daha? Yani bunun gibi birçok duyguya kendini bırak. Yaşasın, yaşatsın, aksın, gitsin. <laughs>
Oh, hepimiz için.
<chuckles> Peki, başka neler söylemek istersin? Ekleyeceğin bir şeyler var mı? Ve bloğa da yazı yazacak mısın mesela bu şeylerle ilgili, köyde yaşamınla ilgili?
<laughs> Bak bak bak.
<laughs>
Herkesin önünde hayır diyemeyeceğim bir yerde tuzak sorular.
<laughs> Çok isteriz gerçekten. Çünkü yazılarını seven.
Yani az önce konuşurken sana yolladığım resimleri blogda da paylaşırım falan diye düşünüyordum ama. <chuckles>
Evet, evet, kesinlikle. Paylaşmalısın da. Yani ben paylaşmak istemedim açıkçası. Çünkü onlar hani sana ait, senin duyguların ve senin hislerinle çekilmiş fotoğraflar. Yani bir yazıda belki kullanırsın kısacık bir şeydi. Çünkü yazdığını biliyorum.
Hı hı.
<chuckles>
Yazdığımı mı diyeyim? <chuckles> Birinin baskısıyla.
<laughs> <laughs> Ay.
Şaka yapıyorum tabii canım. Ya beni biraz biliyorsun hani başta tembellik dedin ama tembellikten ziyade de sanırım yeterince iyi yazamadığımı düşünme
<chuckles> Yok, orada çok yanlışsın. Orada hemen müdahale etmem lazım.
şeyim de o hani ilham falan derken hani zaman geçiyor, o akış geçiyor. Vay, 2 yıl mı olmuş, 3 yıl mı olmuş, ne kadardır yazmıyorum bilmiyorum ama hani okuyunca da bunları ben mi yazmışım oluyorum.
Evet, evet, bayağı. Evet, evet, gerçekten öyle. Yani o yüzden onları seninle paylaşmıştım. Bak bunları sen yazmışsın diye. Yani aslında yazabilecek kapasiten var. Yani hakikaten.
Evet, onun için de disiplin lazım işte.
Ve
Hani bazen şöyle yanlış düşünebiliyoruz.
evet,
Yaratıcı şeylere disiplin gerekmiyor veya şey hani böyle kendini zorlamadan kendi gelecek gibi düşünme eğilimimiz oluyor ama öyle değil yani insanın kendini gerçekten hani o masaya oturup o kağıt kalemi alıp o anda ilhamı hissetmese bile bir yerden yazmaya başlaması gerekiyor.
evet, evet. Çok çok doğru. Çok doğru.
O yüzden hadi bir daha niyet edelim. Vesile olsun.
<chuckles> Tamam o zaman. Peki. O zaman neler tavsiye edersin son cümleler olarak?
O ne kadar hızlı geçti. <chuckles>
Ya 13 dakika.
Ne tavsiye edebiliriz? Mucizelerin temeli olan hani korku yerine sevgiye yer verelim diyebiliriz. Benim en azından son dönemde kendime odaklamaya çalıştığım şey bu.
Evet,
Hani evet dağın tepesindeyim, doğadayım, her şey burada masal gibi ama zihnimiz de bizi her yere takip ediyor. Yani İstanbul'daki zihnimi sonuçta buraya da getirdim ve hani tetiklendiğim, korktuğum, içimdeki şüpheler nerede olursam olayım benimle birlikte zihnimin bir köşesindeler.
evet. Çok doğru. Çok doğru.
Sevdiğim bir cümle var. Geçen güne karşıma çıktı. Yani zaten bir yerde duymuştum ama güzel hatırlatmalar oluyor.
Hı hı.
Hani iç sesiniz size bir şey söylüyor diye doğru olmak durumunda değil. Hani bazen kendi sesimiz, kendi düşüncemiz olduğu için onu doğru kabul etme eğilimimiz olabiliyor ama
Hmm.
Evet.
Öyle değil yani.
Güzel.
Onu da filtrelemek önemli.
Güzelmiş. Ay, çok teşekkürler. Zamanını bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Belli mi olur?
O zaman.
Belki bir daha konuşuruz. Bak sözlü daha akıcıymış.
Tabii ki, tabii ki.
<chuckles>
Evet, kesinlikle öyle. <chuckles>
Hatırlıyorsun şimdi bu podcast'ı başlatmadan ne kadar bir ön konuşma yaptık, ne kadar heyecanlıydım.
<chuckles> Evet, evet. Aslında hiç gerek yok işte.
Şimdi sen evet bu kadar dakika geçti deyince inanamadım.
Biz bizeyiz. Ya. <chuckles> Peki o zaman tekrar görüşmek üzere. Başka bir konu bularak, belki de daha derin, detaylı bir konu bularak konuşmak üzere.
Evet,
O zaman dinleyicilerimize de bizi dinledikleri için çok teşekkür ediyoruz.
evet. Zamanlarını ayırdıkları için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sevgiler.
Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.